Şekilde verilenlere göre aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur? Önce şundan bahsedelim. Bütün piramitlerin tepe noktasının taban köşelerine olan uzaklıkları birbirine eşittir. Tepe noktasından tabana iz düşüm yaptığımız zaman taban merkezine gelir. Bakın şöyle birleştirdiğim zaman tabanımız kare. Bu kare dik piramit. Tepe noktası nereye düşecek? Tam taban merkezine düşecek. Peki şimdi devam edelim. Bakın ne diyoruz? H E üç birimdir. Neden üç birimdir? Bakın köşegenleri çizdiğimiz zaman köşegenler birbirine ortalar. Şu ikisi eşit. E bunlar da eşit. Buradan yükseklik çizdiğimde şu ikisi de ne olacak? Birbirine eşit olacak. O zaman A B C üçgeninde H E uzunluğu ne olur? Orta taban uzunluğu olur. Dolayısıyla altının yarısı kaç olacak? üç. Demek ki H E'nin üç olması doğru. Peki H E beş midir? Evet beştir. üç, dört, beş üçgeninden burada bir dik üçgen oluşur. Burası kaç olur? beş. Bu da doğru. T B C üçgeninin alanı on beş birim karedir. E taban uzunluğumuz kaç? Kare olduğu için tabanı altı. Yüksekliğimiz de kaç? beş. altı ile beşi çarpıp ikiye böldüğümüz zaman T B C üçgeninin alanı on beş birim kare olduğunu görürüz. Bu da doğru. Piramitlerin yani yukarı doğru sivrilen tüm cisimlerin hacimleri taban alan çarpı yükseklik çarpı bir bölü üçtür. Tabanımızda ne var? Kare. altının karesi. Yüksekliğimiz kaç? dört. Cisim yüksekliği burada dört. Çarpı bir bölü üç. otuz altıyı üçe bölersek on iki. dört ile çarparsak kırk sekiz birim küp yapar. Bu da doğru. Doğru cevap Edirne. Şekilde verilen piramidin yanal alanı kaç birim kare olur diye soruyoruz. Bakın yanında dört tane birbirine eş olan ikizkenar üçgen vardır. Tüm ayrıtlar ne? Yan ayrıtlar birbirine eşit beş birim. Ya burada ikizkenar üçgen çıktı. İkizkenar üçgende biz ne yapıyorduk? Yükseklik çiziyorduk. Çizdik yüksekliğimizi. Çizdiğimiz yükseklik tabanı iki eşit parçaya böler. üçe üç. Pisagor yaptığımız zaman yüksekliğimizin kaç olduğunu görürüz. dört. Buradan bir tanesinin alanı altı çarpı dört bölü iki. Bundan kaç tane var? dört tane. Sadeleştirdik. iki çarptığımız zaman alanın kırk sekiz birim kare olduğunu görürüz. Doğru cevap Diyarbakır. Beşir altlarında kaçar tane olduğunu yazan ikizkenar üçgen, kare, dikdörtgen ve eşkenar üçgen şeklindeki kartonlar ile aşağıdaki cisimlerden hangisini elde edemez? Yüzeyler tek parça olacak şekilde kullanacağız. Yani bir yüzeyde iki parça olmaz. Bunu elde edebilir miyiz? Bakın şu yeşilden bir tane buraya kullansam, bir de diğer tarafa kullansam, tabanlar içinde sarılardan birer tane kullansam, bir tane var. Bir de bir tane pembeden koyduğum zaman bu üçgen prizmayı elde edebiliriz. Bu olur. Peki buna bakalım. dört tane şundan var. Evet, dört tane bundan kullansam şu şekilde. Arkada bir tane, solda bir tane. Tabanlara da şu karelerden birer tane kullansam iki tane var. Evet, bunu da elde edebilirim. E bu şekilde baktığım zaman bu şekilde bu şekilde zaten birbirinin aynısı. Bu da olur. Geldik buraya. Bunu elde edebilir miyiz? Bakalım. Şimdi burada bir piramit var. Piramidin şu ön ve arka yüzeyine şundan iki tane kullandık. Tamam.
Sağ ve sol yüzeyinde bundan birer tane kullandık. Bakın buralar ikişer birim. O yüzden bunlar birbirine örtüşüyor. Tabanda ne kullanacağım? Burası bir, şurası iki. Pembeden bir tane kullanırsam bunu da elde ederim. Peki buna bakalım. Bundan iki tane kullandık tabanlarda. Tamam. E buna geldiğim zaman bakın. Bir tane burada kullandım. Bir tane sağ tarafta kullandım. Sol tarafta şundan iki tane kullanarak bu şekilde tamamlayabilirim. Yani bundan bir tane daha lazım. O yüzden doğru cevap ne olacak? Edirne. Şekildeki gibi bir karedik piramidin bir düzlemle ara kesiti aşağıdakilerden kaç tanesi olabilir? Bakın dördüncüden başlayalım. En kolay olanı. Tepe noktasına ya da diğer köşelere teğet olacak şekilde bir düzlemle ara kesitini alırsak bir nokta olur mu? Evet olur. Tabana paralel şekilde kesersek tabanı kare olduğu için bu oluşan dörtgen de bir karedir temel benzerlikten. Bu da olur. Peki ikizkenar üçgen nasıl elde ederim? Bakın hemen şu noktadan alalım. Burayı birleştirelim. Burayı da birleştirelim. İkisi eşit olacak şekilde. E şurada birleştirdiğim zaman düzlemi yani şu üçgenden geçerse ikizkenar bir üçgende olur mu? Olur. Bakın ikizkenar yamuk. Kare bir ikizkenar yamuktur. Kare olduğu için ikizkenar yamuk da olur. Ama kare olmayan ikizkenar bir yamuk elde etmek istiyorsak tabana paralel olacak şekilde şu doğru parçasını oluşturdum. Yine tabana paralel olacak şekilde şu doğru parçasını da oluşturup birleştirirsek buradan geçen düzlem de ikizkenar bir yamuk olur. Yani doğru cevabımız ne olacak? Edirne. Görselde açınımı verilen düzgün dört yüzlünün kapalı şekli aşağıdakilerin hangisi olamaz? Bakın hemen harflendirirsek kolay bir şekilde çözeriz. Şuraya A B C yazıyorum. Şuraya T yazarsam bu T olunca buralarda ne olmak zorunda? T olmak zorunda. Eğer tabanı burası alırsak bu köşeler ne olacak? Tepe noktasında çakışacak. Peki hemen bakalım. Şuraya baktığım zaman şurası A dediğimizde bakın şu köşeden bahsetmiş oluyoruz. Evet. Kapandığı zaman bakın şu çizgiler yamuğa dik. Şu gördüğüm şekilde bu gördüğüm şekilde birbirinin aynısı. Peki buraya gelelim. Kapattık. Burası T. Evet. Peki buna baktığım zaman yine yeşil de T'de duruyor. Yani bu da doğru. Şimdi C seçeneğine bakalım. Bakın bu şekli kapattığımız zaman şu ayrık ne olacak? A C tabanda olacak. A C'yi yazdım. A C'yi tabana yazdığım zaman yukarıda ne oluyor? B. Peki A'ya B'ye baktığım zaman burada ne kalacak? T kalacak. Şimdi bakın T yeşil daireye denk gelmiş mi? Evet gelmiş. A B C de doğru olduğu için evet bu da doğrudur. Geldik D seçeneğine. Bakın hemen bunu harflendirelim. D seçeneğine baktığım zaman bakın burada tepede ne var? T var.
Buna göre A solda, B sağda. B, B'ye göre bakarsak burada ne olmak zorunda? C olmak zorunda. Şimdi bakın. B ile C'nin arasında ne var? Sarı daire var. E buraya baktığım zaman B ile C'nin arası ne? Boş. Sarı dairenin nerede olması lazım? Burada olması lazım. O yüzden doğru cevap ne? Diyarbakır. Bakın E seçeneğinin de doğru olduğunu görelim. Hemen şu şekilde baktığım zaman B, C, T olacak şekilde buraya yazıyorum. B, C, T. Evet. Yeşil dairenin olduğu üçgende neyi yazmadık? T, B ve A'yı yazmadık. A'yı da buraya yazıyorum. Bakın buraya baktığımız zaman A B'nin tam karşısında ne var? Yeşil daire T noktasında var. Yani bu da ne? Doğru. otuz altı santimetre telden hiç artmayacak şekilde kesilerek ayrıt uzunlukları birbirine eşit bir cisim oluşturulacaktır. Bu cismin bir ayrıtının uzunluğu yüz santimetre ise bu cisim aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Peki bakalım otuz altıyı üçe böldüğüm zaman kaç olur? on iki. Yani bu ne anlama geliyor? Bizim cismimizin on iki tane ayrıtı olması lazım. Bakın kübe baktığım zaman tabanında dört. Yine bu tabanında da dört. Yan ayrıtlarda dört olduğu için bunun kaç tane ayrıtı var? on iki tane ayrıtı var. Yani doğru cevap ne olacak? Adana. Şekildeki düzgün dört yüzlünün ayrıt orta noktaları birleştirilerek mavi düzgün sekiz yüzlüğü elde ediliyor. Düzgün dört yüzün hacmi on iki kök altı birim küp ise düzgün sekiz yüzün hacmi kaç birim küp olur? Şu anda normalde müfredatta düzgün dört yüzlünün ya da düzgün sekiz yüzlünün hacim hesabı yok. Yalnız biz burada hacim hesabını yaparak soruyu çözmeyeceğiz. Benzerliği kullanacağız. Bakın ben diyorum ki bütün düzgün dört yüzler birbiriyle benzerdir. Ayrıt orta noktalarını birleştirdiğim zaman yukarıda oluşan, şu aşağıya çizdiğim ufak düzgün dört yüz ile büyük düzgün dört yüzlü birbiriyle benzerdir. Ayırt orta noktalarından birleştirdiğim için bunun bir ayrıtı bir ise yukarıdakinin bir ayrıtı kaç olacak? iki olacak. Buradaki benzerlik oranı ne? bire iki. Benzerlik oranının kübü hacimleri oranıdır. Yani bire kaç olacak? sekiz olacak. O zaman şunu söyleriz. Bunun hacmine V dersek büyüğün hacmi nedir? sekiz V'dir. Bakın bu şekilde baktığım zaman tam köşelerde kaç tane böyle ufak düzgün dört yüzlü var? dört tane var. Yani bunun hacmine V dersem burası da V, burası da V, burası da kaç olur? V olur. E, tamamı sekiz V idi. sekiz V'den dört V çıkartırsam içerideki düzgün sekiz yüzünün de hacminin dört V olduğunu görürüz. E buna göre düzgün dört yüzün hacmi on iki kök altı birim küpse düzgün sekiz yüzün hacmi bunun yarısı altı kök altı birim küp olur. Doğru cevap Ceyhan. Şekildeki kübün yüzey merkezlerini birleştirerek düzgün sekiz yüzlü elde ediliyor. Kübün bir ayrıtı altı birim ise düzgün sekiz yüzün hacmi kaç birim küp olur diye soruyoruz. Düzgün sekiz yüzlü ortak tabanlı iki piramidin birleştirilmesinden elde edilir. Piramitlerin birinin hacmini bulup iki ile çarpacağız. Tabanımız kare. Köşegenlerimi çiziyorum. altı birimi altı birim, bu ayrıt uzunluklarına eşit.
Yüksekliği çizersem yüksekliğim de altının yarısı kaç olacak? üç. Şu karenin alanı köşegenleri çarpımının yarısı, yani altı çarpı altı bölü iki çarpı yüksekliğim de kaç? üç çarpı bir bölü üç yukarıdaki kare piramidin hacmini verir. Altta da bir tane kare piramit var. Çarpı iki diyorum. ikiler sadeleşti. üçler sadeleşti. Aradığımız hacim otuz altı birim küp olur. Doğru cevap Bursa. Şekildeki düzgün dört yüzün bir ayrıtı altı birim ve E ve F ayrıt orta noktaları ise E F doğru parçasının uzunluğu kaç birim olur diye soruyoruz. Bakın şu şekilde E ile B'yi birleştirdim. B E A C'ye dik. Yine D ile E'yi birleştirdim. D E A C'ye ne olacak? Dik olacak. Burada ikizkenar bir üçgen elde ettik. Bu E F de bu ikizkenar üçgen neydir? Yüksekliğidir. E orta nokta olduğundan dolayı. Bakın eşkenar üçgenimizden dolayı şurası altmış derece dik. Burası otuz derece. otuzun karşısı üç. altmışın karşısı bunun kök üç katı üç kök üç. Yine aynı şekilde burası da üç. Bu üçgende Pisagor yaptığım zaman E F doğru parçasının üç kök iki olduğunu görürüz. Doğru cevap Bursa.